Evet, herkese merhaba. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Ne yapacağız? Bundan sonra her pazardan öbür pazara haftalık sağlık bilimi gündemiyle karşınızda olacağız. Yani bu hafta içerisinde sağlıkla alakalı bilimsel herhangi bir gelişme olduysa ben pazartesi günü sizlere bu videoyu atacağım. Bu videoda o bir hafta içerisinde neler olduğunu, sağlıkla alakalı bilimsel neler olduğunu göreceğiz. Bugün karşımda Esin var. Esin'le beraber yapacağız bundan sonra artık bu seriyi. Hoş geldin Esin.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Ben Esin, Osman'ın da tanıttığı gibi. Ben de aslında sağlık alanının içinde bir insan değilim. Fakat dışarıdan bir göz olarak size bazı haberler okuyacağım ve Osman da bir tıpçı gözünden bu sorulara yanıt verecek.
Aynen.
Ve ben de dışarıdan sağlıklı olmayan bir insanın gözünden size bu haberleri okumaya çalışacağım.
Aynen, biraz da hani onu düşündük aslında. Hani ben şimdi anlatmaya çalışsam belki çok şey olacaktı, değil mi? Hani terimlere falan girecektim. Çok anlaşılmayacaktı. Biraz daha bu videoların artık bundan sonra daha herkesin anlayabileceği tarzda yapmayı istiyorum. Esin'le de aslında biraz bunu düşündük.
Evet, birazcık Osman'ı frenleme niyetindeyim şu an.
Evet. <laughs> O yüzden hani şey olacak. Ben anlatırken hani belki de çok terimsel konuşacağım da anlamayacağı yerler olursa bana sorar işte burada ne demek istedim falan tarzında. Böylelikle biraz daha hani şey yapmış oluruz. Ne denir onda? Daha anlaşılır kılabiliriz videoları diye düşündük.
Aynen öyle. O yüzden ben bugün size birkaç tane haber sunacağım ve Osman da dediğim gibi herkesin de anlayabileceği bir dilde bu sorulara, bu haberlere kendince yorumları yapacak.
Aynen. Yani inşallah tabii <laughs> yorumlayabilirsem. Bakacağız şimdi.
<laughs> Evet, tabii zor bir iş ama artık.
Aha. Yani yavaş yavaş şey olur artık. Alışırız diye düşünüyorum.
O zaman ben haberlere giriyorum.
Tamam.
Herkesin de tahmin edeceği gibi her ne kadar üstünden 1,5 yılı aşkın bir süre geçmiş de olsa hala gündemimizde pandemi var ne yazık ki. Bu yüzden de haberlerimiz içerisinde ilk haberimizde pandemi haberini ayırdım.
Hı hı.
İlk haberimiz, şimdi bu hafta pazartesiden itibaren ilk başta duyurulana göre özellikle bu Sinovac'ın bazı ülke standartları içerisinde bazı ülkelerin sınırlarından girmek için yeterli olmadığını ülkelerin duyurmasıyla birlikte BioNTech aşısının da ek olarak dağıtımına, aşılanmasına başlandı hükümet tarafından.
Hı.
Fakat ilk başta herkese yapılacağı duyuruldu. Fakat sonrasında bazı seyahat zorunluluğu olan insanlara öncelik verilmesi taraftarı olundu.
Evet.
Bu konu hakkında ilk başta ne söyleyebilirsin?
Ben bunu şeyden Twitter'dan bir arkadaştan öğrendim. Şu anda ismini hatırlayamıyorum. Kusura bakmasın, belki gerçek ismi değildi herhalde şeyi. Ben ilk başta şey yazmıştım bundan birkaç gün önce. İşte keşke dördüncü aşı da çıksa da işte benim işte Kanada'ya gitme durumum var. Ama gidemiyorum. Sinovac'ı kabul etmiyorlar tarzında bir tweet yazmıştım. Onu alta koymuşumdur belki şimdi. Ondan 2 gün sonra bana o tweet'e cevap geldi bir tane.
Hocam işte dediğiniz oldu, işte 4. aşıyı açtılar diye. Ben de o süper falan. Hemen gittim oldum. Saat 8'de bu konuşmayı yaptık Twitter üzerinden. Saat 10'da ben aşımı oldum. Saat 12 gibi de kapattılar tekrar 4. aşıyı. Orada işte sonra Sağlık Bakanı açıklama yaptı. Hani biz sadece bunu şey için açacaktık, yanlışlık yaptık falan diye. Bu sadece bazı ülkeler Sinovac'ı değil de işte mRNA aşılarını kabul ediyor diye. Zorunluluğu olanlar için aslında açtılar. Hani dördüncü aşının çok da mantıksız değildi o bakımdan. Ama şu anda hani bilimsel açıdan kesin bir şekilde bir anlamı bulunmadı yani. Bu şekilde hani dördüncü doz aşı olmak zorundayız diye bir şey yok. Hatta üçüncü doz aşı için bile şu anda hani kesin söylemler yok. Bu delta varyantı için mRNA aşılarının daha iyi olduğuna dair yayınlar var. O yüzden üçüncü doz gerekebilir. Ama hani 3'te bile böyle kesin bir şekilde olmamız gerektiğine dair kaynaklar yokken 4. doz biraz şımarıklık oluyor bu bakımdan. Hatta şu anda hani birinci dozu bile çok fazla kişi olmamışken ikinci dozda da hani yanlış bilmiyorsam yarısına kadar kişi olmadı Türkiye'de. O yüzden hani 3. 4. dozlara çok fazla şey yapmak gerekmiyor. Sağlık çalışanları belki 3.
Evet.
dozu olabilir.
Evet, şu an ben bir anekdot olarak şunu da ekleyeyim.
Hı hı.
Aşılama son durum olarak 45 milyon 780 bin kişi ilk doz aşıyı olmuş ve 34 milyon 945 bin kişi de ikinci doz aşıyı olmuş.
Hı hı.
Yani net olmak açısından şöyle diyeyim, 45 milyon ilk doz, 35 milyon ikinci doz diyebiliriz.
Ha.
Buna ek olarak evet, Türkiye'de bile bu kadar çok aşılanmamış insan varken, gerçi bunun çoğunluğu tabii hani bizim ülkemizde bu sorun o kadar da yok.
Yani yarısı aslında. Aynen.
Hani bir ara bir aşı kıtlığı olmuştu ama şu an hani öyle bir sıkıntımız yok bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Hani aşı olmak isteyip de olamayan insan yok. Aksine teşvik ediyorlar. Fakat Dünya Sağlık Örgütü de bildiğim kadarıyla kısa bir zaman öncesinde bir açıklama yaptı ve dünya genelinde gelişmemiş olan ülkelerden çok fazla aşıyı alamamış olan insanlar var.
Aynen.
Bunun üstüne gelişmiş ülkelerin 3. dozu uygulamasına karşın Dünya Sağlık Örgütü'nden bir nevi ultimatom geldi. Hani bunun yapılmasının şu an için ertelenebileceğini aslında bildirdiler.
Aynen. Aynen. Hani ona da işte, o yüzden işte hani çok fazla gerek yok diye düşünüyorum ben. Bu tabii şey değil. Bu biraz bilimsel yorum olarak düşünebilirsiniz yani. Bu dördüncü aşı için şu anda zaten elimize kesin veri yok. Üçüncü doz aşıları da daha çok hani sağlık profesyonelleri için, bu Covid'in risk alanında olan kişiler için olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Tamam, o zaman ikinci habere geçiyorum.
Tamam. Hı hı.
Yeni yapılan bir çalışmaya göre COVID-19 olan kişilerin, pozitif olan kişilerin %35'inin de asemptomatik olabileceğini gösterdi. Zaten hani gündemimizde COVID'in başlangıcından beri en çok sorun çıkaran şey aslında asemptomatik vaka sayısı.
Aynen.
Bunun hakkında ne söyleyeceksin?
Ya şöyle, bu eskiden mesela bununla alakalı çok fazla çalışma var. Yanlış bilmiyorsam bazı çalışmalar mesela bunun %4, %5'lerde olduğunu, hani Covid enfeksiyonu geçirmesine rağmen asemptomatik olduğunu söylüyordu. Bazı çalışmalarda işte %20'lere kadar çıkıyordu en fazla. Hani bu %35'e çıkan çalışma şu anda ilk defa en yüksek oran oldu. Ama bu hani gerçekten de doğru olabilir. Bu kadar tüm dünyaya yayılmasını zaten ana nedenlerden birisi. Bu asemptomatikler de eğer asemptomatik bir şekilde enfeksiyon olmasaydı zaten hasta olanlar karantinada olacaktı. Çok fazla gezmeyecekti, insanlarla buluşmayacaktı. Bu yüzden o kadar belki de Çin'in dışına bile çıkmayacaktı bu hastalık. Neden çıktı? İşte asemptomatik olan Çin vatandaşları dünyayı gezerken her tarafı yaymış oldu. Gerçek yani olma ihtimali yüksek. Tabii şunu da düşünmek lazım. Şimdi bu çalışmalar hani çok çok fazla insan üzerinde yapılmıyor. O yüzden hani bu çalışmaları direkt böyle kesin sonuç olarak bakmak yanlış olur. Bunlara şöyle bakmak lazım. Bunların hepsi literatüre katkıdır aslında. Bu çalışmalar birikir, birikir, birikir. En son işte bundan 1-2 yıl sonra bütün bu çalışmalar toplanır, meta analizi yapılır. O meta analiz sonucunda asıl işte gerçek bilimsel veriler ortaya çıkar. Zaten makalelerin ismine baktığımızda şu şekilde olur. Hani maybe şeklinde, hani olabilir şeklinde verilir bu makalelerin isimleri veya bu işte bilimsel haberleri aldığımız o sitelerin genelde başlıkları bu şekilde olur. Eğer gerçekçi şeylerse, clickbait yapmıyorlarsa bu şekilde görmeniz lazım sizin de yani. Olabilir işte bu ihtimal de var tarzında görmeniz lazım bu çalışmaları. Bu çalışmalar hepsi birikir birikir, ondan sonra hepsinin toplu şekilde meta analizi yapıldıktan sonra kesin sonuçları çıkarırız. Bunu da hani bu şekilde literatüre katkı olarak düşünmek gerekiyor yani.
Bu arada bu meta-analiz dediğimiz şey sanırsam bütün çalışmaların, bütün vaka sayılarının toplandığı ana çalışmalar olarak geçiyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Aynen, hani bir konu üzerinde işte küçük küçük çalışmalar yapılıyor.
Doğru.
Mesela genelde hani insan vücudu ve tıp çok kaotik olduğu için hani 100 kişilik veya 1000 kişilik bile çalışmalar yetmeyebiliyor. Bize işte yüz binlerce kişilik çalışma yapılsın ki bu çalışmanın sonucunu etkileyebilecek olan küçük küçük faktörler biraz daha azalsın. Hani ama bunu da yapamıyoruz yani işte böyle yüz binlerce kişi bir araya toplayıp çalışma yapamayacağımız için ne oluyor? İşte bir çalışma grubu 100 kişiye bakıyor, başka çalışma grubu 1000 kişiye bakıyor. Öyle öyle ondan sonra başkaları da bütün bu çalışmaları birleştiriyor, bir istatistik analiz yapıyor. İşte buna biz meta analiz diyoruz. Bu da işte sanki aynı anda bütün o herkesi bir çalışmaya almışız da hepsine bakmışız gibi bir çalışma yapılıyor. Buna biz meta analiz diyoruz işte. Bu zaten bilimsel literatürde, tıpta bilimsel değeri en yüksek olan çalışmalardır meta analiz çalışmaları. O yüzden bir meta analiz çalışması gördüğünüzde onun bilimsel gerçekliğinin hemen hemen hani doğruya çok çok yakın olduğunu, %99 oranında doğru olduğunu düşünebilirsiniz.
Evet, zaten tıp biliminin zaten genel olarak problemi birazcık burada.
Aynen.
Hani Vaka sayıları hani üstünde çalışılan vaka sayısı gerçekten çok kısıtlı oluyor. Hepimiz de zaten üzerimizde hani belli bilgilerimizi vermek konusunda çok tereddütlüyüz. Özellikle şu günümüz internet çağında bu konuda çok daha dikkatli olmaya çalışıyoruz.
Yani tabii. Aynen öyle.
Sürekli bu Illuminati işte beyni kontrol eden şeyler falan filan diye insanlar iyice bir korktu tabii bu tip <laughs> veri verme mevzularından dolayı.
Tabii aynen.
Evet, üçüncü haberimize geçiyorum.
Tamam.
Uzun süreli COVID hastalığı geçiren insanlarda vücudundaki bazı virüslerin tekrar reaktive olduğunu gösteren bazı çalışmalar var.
Hmm. Yani bunları aslında şey yapmak lazım. Hani burada benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Biz hani mesela şeylerde işte Twitter'da gezerken, sosyal medyalarda gezerken bu türlü işte Covid'le alakalı işte felaket senaryoları tarzında işte Covid olanlar işte kısır oluyor veya işte akciğer kanserine yakalanabiliyor tarzında, şu an abarttım ama bu tür haberler görme ihtimalimiz var gerçekten. Hani bu aslında şey değil.
Kolu manyetik oluyordu hatta.
Efendim?
Hatta kolunda bazı manyetik kaşıkla, manyetik materyaller gibi falan kurtuluyor.
Yani <laughs> aynen o aşıyla alakalı şeydi aslında.
Vücudundaki
Ya işte şey hani bu tür haberleri görünce insan biraz hani psikolojik olarak yıpranabiliyor.
Evet.
Aslında bu Covid pandemisi bu psikologlar ve psikiyatristlerin arasında uzlaştığı bir şey olarak bu Covid pandemisi aslında aynı zamanda bir psikiyatrik bir pandemi olarak da geçiyor. Tam şu anda ismini hatırlayamadım ama hani bir psikolojik durum bozukluğu da olabiliyor birçok kişide. Çünkü gerçekten hani insanlar biraz umutsuzluğa kapılabiliyor. Gerçekten eski zamanımıza dönebilecek miyiz gibi dertleri olabiliyor insanların. Biraz bundan da sıyrılmamız lazım. Bizim aslında bu Covid'den çok bu stres de bizi yıpratabiliyor. Bir stres pandemisi olarak da düşünebilirsiniz bunu. O yüzden hani bu tür haberleri böyle çok çok fazla didik didik edip öğrenmeye gerek yok. Bir sağlık çalışanı değilseniz, bu alan üzerinde bilimsel çalışmalar yapmayı düşünmüyorsanız bunlara çok çok fazla zaman ayırmaya gerek yok. Yapmamız gereken şeyler belli değil mi? Birincisi kendimizi ve çevremizi koruyacağız. İşte maskeyi takmayı ihmal etmeyeceğiz toplu ortamlarda. İşte ellerimizi yıkamaya devam edeceğiz. Bunu aslında pandeminin ilk başlarında bu el yıkamadır, elini ağza yüze koymamadır. Çok fazla dillendirildi ama şu an unutuldu o. Çok fazla konuşulmuyor. Bununla beraber artık aşılar da var. O yüzden aşılarımız da 2 doz aşımızda olacağız. Bizim yapmamız gereken şeyler bunlar. Bunun dışında zaten bizim elimizde olmayan şeyler olduğu için çok fazla gündemimize alıp stres olmaya gerek yok. Böyle hani bizi korkutan veya felaket senaryoları veren veya zaten aslında bu haber şey değil. Hani bu bir komplo teorisi değil. Bu gerçek bir haber aslında. Hani bunun gibi bizi korkutan haberlere çok çok bulaşmamamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Kendimizi bunlardan sıyırıp kendi gündemimizi oturtmamız gerekiyor. Bizim zaten yapacaklarımız belli. Yaptık, yani yapmamız gereken şeyleri yaptıktan sonra diğer şeyleri sağlık profesyonellerine bırakmak bizim mental sağlığımız açısından daha güzel olacağını düşünüyorum ben.
Ama şöyle de bir olay var. Şimdi aşıya karşı çıkan aslında çok fazla sayıda insan var ya da güvenemeyen.
Hı hı. Evet.
Şimdi şöyle de bir mevzu var. Aslında Covid hastalığı bu aşının olabileceği düzeyden çok daha tehlike arz ediyor vücudumuz için.
Evet, kesinlikle.
Şimdi aslında bir yandan insanların bunu da bir anlaması lazım. Bunu da bir özümsemeleri gerekiyor bence.
Tabii evet ama ben aslında biraz şeyi düşünüyorum. Bu aşı karşıtlığı veya aşı şüpheciliği bizim toplumumuzda veya bütün dünyada şu an sosyal medyada gördüğümüz kadar çok değil aslında. Sadece sesleri çok çıkıyor. Genelde öyle olur. Hani bir şeyin radikali olan insanların sesleri çok fazla çıkar.
Evet.
Sanki sayıları çokmuş gibi gözükür. Ben öyle düşünüyorum yani. O yüzden hani ben bu konuda ümitsiz değilim. Ben insanların aşısında olacağını, bu pandeminin de biteceğini düşünüyorum. Böyle düşünmek gerekiyor yani. Böyle ümitli olursanız ruhsal açıdan da biraz daha böyle sağlık durumunda olursanız zaten sağlığın açılımı odur değil mi? Hem fiziksel hem de ruhsal tam iyilik hali anlamına gelir sağlık. O yüzden hani ben ruhsal sağlığınızı da düşünün derim. Bu tür haberlere çok çok fazla bakmayın ve kendiniz de bu pandemi açısından ümit var olun. Kendi gündeminiz olsun. O gündeminizde normal yaşamaya devam edin derim ben.
Zaten bu Covid mevzusunda özellikle yani bu tip sansasyonel haberlerde çok fazla doğru haber olduğu gibi çok fazla yanlış yalan haberler de ya da bundan prim sağlamak isteyenler de çok fazla oluyor.
Aynen öyle. Aynen.
Benim gördüğüm çok fazla insan, yani mesela bir tane adam görmüştüm. Çıkıp her yerde bir açıklama yapıyor Covid'le alakalı ve sonra bakıyorsunuz adamın aslında böyle bitkisel ürünler satan bir dükkanı, bir şey var, bir fabrikası var bu tip ürünleri üreten yani.
Evet. Aynen.
Ya da işte evet, ya da işte ne bileyim zamanında işte bu bir takım ünlülerin bir tane vitamin hani bunu kullanıyorum deyip Instagram'da bir tane vitamin sundukları falan olmuştu.
Kendi reklamını yapıyor aslında orada yani.
Sonradan hepsine ceza verildi falan.
Aynen.
Yani çok fazla sansasyonel haberler olabiliyor. O yüzden bu tip haberlerin kesinlikle doğrusuna bakmamız lazım.
Evet bir de şey hani reyting yapan haber kötü haberler oluyor.
Bunun üstüne basa basa söylüyorum.
Genelde iyi haberler çok reyting yapmaz. O yüzden kötü haberler daha çok yayılma ve işte sunulma eğiliminde oluyor. O yüzden hani çok çok fazlaymış gibi bir algı yaratabilir yani çok fazla kötü şey oluyor gibi algı yaratabilir bu pandemiyle alakalı. O yüzden çok takmamayı ben size tavsiye ediyorum sağlığınız açısından yani. Hı?
Bu sefer farklı bir habere geçiyorum. Sonunda Covid'den çıkıyoruz.
Tamam. Evet. Pandemiden kurtulalım biraz.
Pandemiden artık kendimizi biraz sıyıralım.
Hı hı.
Şimdi bu özellikle derler ya, stres işte vücudumuz için, bağışıklığımız için çok kötüdür, bağışıklığımızı zayıflatır, immün sistemimize büyük bir oranda zarar verir falan gibi çok fazla şey var.
Hı hı.
Bir tane çalışma bunu biraz daha öteye götürmüş ve sinir ve öfke bağışıklığı baskılarken merhamet ve şefkatin de bağışıklığı güçlendirdiğini öne sürmüşler.
Hı hı. Çok güzel. Şöyle aslında bunun muhtemelen şundan kaynaklı sebebi vardır. Bu işte öfke, sinir duygusu daha çok hani stresle alakalı olduğu için bizim stres hormonumuz da işte kortikosteroidler. Bunlar bizim gerçekten vücudumuzdaki bağışıklık sistemini baskılayan şeyler. Bağışıklık sistemini baskılayan hormonlar olduğu için ne kadar stres, ne kadar sinirli bir insan olursanız o kadar hastalıklara daha açık hale geliyorsunuz. Bu şefkat ve merhamet de büyük ihtimal bunun tam tersi bir etki yaptığı için işte parasempatik sisteminizi aktive ettiği için büyük ihtimal daha sakin, işte daha mutlu bir insan olacağınız için bağışıklık sistemi de onunla beraber güçleniyordur. Zaten bu eski Türk sinemalarından da görüyorsunuzdur. Mesela çok sinirlendiği zaman, çok üzüldüğü zaman bir insan ne olur? İşte vereme yakalanır. İşte tüberküloz aslında bu. Neden? Çünkü bu tüberküloz bakterisi bizim eğer önceden yakalandıysak bizim akciğerlerimizde saklı bir şekilde saklanabiliyor. Ve çok stres olduğunuzda, çok üzüldüğünüzde, sinirlendirdiğinizde vesaire ne oluyor? Bu işte steroid hormonlar salgılandığı zaman vücudun baskılanıyor immün sistemi. Bundan kaynaklı da işte o hastalığa yakalanabiliyor, verem olabiliyor. Bununla alakalı bir şey aslında. Yani çalışmalar güzel bir çalışmamış bu bakımda.
Çok güzel. O zaman bu sorumuzun da yanıtını aldığımıza göre ben 5.
Tamam.
sorumuza geçiyorum.
Geçelim.
Şimdi yine başka bir günümüz tartışmalarından birine değineceğim.
Hı hı.
Yani o gerçi günümüz tartışması diyorum ama antik çağlardan beri gelen aslında bir tartışma bu. Hani bir nevi işte simya biliminin de içinde ya işte bu uzun yaşam formülleri. İnsanlar nedense böyle ölmeyelim, uzunca yaşayalım, bunun oldum olası antik çağlardan beri bir sonucunu, bir nedenini hani yapabilecek bir şey aramışlar buna dair.
Yani tabii. Aynen öyle.
Şimdi tabii ki hala bu olay günümüzde de devam ediyor.
Hı hı.
Yakın zamanda da American Journal of Clinical Nutrition adlı bir dergide bir tane bir çalışma yayınlanmış. Kandaki omega 3 yağ asidi seviyesinin
Hı hı.
uzun yaşamayla ilişkisi olduğunu öne sürmüşler. Bu konuda ne diyeceksin?
Ya zaten şey hani bu omega 3'lerin vücudumuz için çok çok faydalı olduğu, bolca almamız gerektiği hep söyleniyordu. Bu çalışma şeyi göstermiş anladığım kadarıyla. Bunu hani bilimsel açıdan direkt göstermiş. Yani bize bir veri sunmuş. Şu ana kadar olan bilgiler bilimsel spekülasyon olarak düşünebilirsiniz veya bir hipotez olarak düşünebilirsiniz. Bu da onun bu hipotezi destekleyen sonuçlardan birisi olarak düşünebilirsiniz. Güzel bir çalışma. Hatta o bahsettiğim dergi de impact faktörü yüksek bir dergi yani. Burada da şey söyleniyor. Bu vücudumuzda şimdi bu yağ asitleri birçok yerde kullanılıyor. Bizim şimdi bir vücudumuzda bir omega 6 yağ asitleri var, bir de omega 3 yağ asitleri var. Bunların belli bir oranda olması gerekiyor.
Şu an hani beslenme okuyan arkadaşlar veya diyetisyen arkadaşlar beni düzeltsinler. Oranları tam hatırlamıyorum ama şöyle bahsedeyim. İşte birebir oranda olması gerekiyor diyelim. Tam hatırlamıyorum ama öyle diyelim. Omega 3 yağ asidi de omega 6 yağ asidi de ikisinin de eşit oranda olması gerekiyor vücudumuzda. Ama şu an bizim yediğimiz modern gıdalar sonucu bizim omega 6 yağ asitlerimiz çok çok fazla. Bunları çok çok fazla yerden alıyoruz. Omega 3'leri de neredeyse hiçbir yerden almıyoruz. Aradaki fark 1/12'ye kadar gelmiş durumda. Bu da işte bizim aslında bu işte kolesterol olsun, yağ asitleriyle alakalı birçok diğer hastalıklar olsun, kalp hastalıkları olsun. Bunlara yol açan şey aslında bu oranın bozulması. Ne yapmamız gerekiyor? Ya bu aldığımız omega 6 yağ asitlerini düşürmemiz gerekiyor. O zaman da bize yağ asidi lazım gerçekten. Ya da ne yapacağız? Omega 3 yağ asitlerini almaya başlayacağız. İşte bu en çok deniz ürünlerinde var, balıklarda var. Bol bol balık yiyerek zaten haftada 2 kez balık yeme öneriliyor şu anda birçok dünya ünlü sağlık otoriteleri tarafından. Hani belki bu biraz fazla olabilir ama şöyle düşünebilirsiniz. En azından haftada bir veya 2 haftada bir balık yemeyi ihmal etmemek gerekiyor. Hani balık yemek istemiyorum diyorsanız vejetaryenim veya veganım diyor olabilirsiniz. O zaman da ne yapılabilir? Belki bol bol ceviz yenebilir. Cevizde de yeterince var omega 3. Bir de bunun yanında yanlış hatırlamıyorsam soya fasulyesinde var. Bunlarda da bol bol alınabilir ama aradaki fark çok fazla diye biliyorum ben. Yani yine de biraz balık yağına, balığa muhtaçız gibi gözüküyor. Zaten şöyle teoriler de var. Bu hani evrimsel geçmişimizde bizim hani insanla bu işte daha primatlardan daha önceki zamanlarda bizim suda yaşadığımıza, daha doğrusu şöyle aynı fok balıkları gibi hem su hem karada yaşadığımız bir dönem olduğuyla alakalı bu insanın gittiği yollardan birinin oradan geçtiğiyle alakalı teoriler var. Zaten şu anda memeli olan ve tüyleri olmayan belli birkaç tane tür var. İşte bu fok balıkları var, balinalar var herhalde. Bir de işte insanlar var. O yüzden onlarla ortak bir atadan geldiğimize dair teoriler var. Tam kanıtlanmış mı bilmiyorum. Bununla alakalı işte şeyler söyleniyor bu teoriye dair. Mesela sabah uyanır uyanmaz işte yüzümüze su çalma isteği o zamandan hani işte balıklarda sabah suya yüzüstü atlamasıyla alakalı olabileceğine dair spekülasyonlar var. Veya işte bizim bol bol balık yememiz gerektiğiyle alakalı bilgiler hep bu teoriyi destekler nitelikte. O yüzden hani buradan da aklınıza gelebilir ki bizim balığa bayağı bir ihtiyacımız var. Balıkla alakalı işte balığın içerisindeki omega 3'lere çok ihtiyacımız var. Buna bir kanıtlayan, destekleyen çalışmalardan birisi olmuş bu.
Ben de o zaman şöyle bir şey ekleyeyim.
Hı.
Üniversitedeyken bizim bir hocamız şöyle bir şey söylemişti. O sıralarda Hani paleontoloji dersi, tabii sonuçta bu evrimleşmeyle alakalı, hani fosillerin bu evrimleşmeyi göstermesiyle alakalı belli bir takım başlı bir şeyler görüyoruz orada yani.
Hı hı. Hı hı.
Orada da hocalarımızdan birisi şöyle bir şey söylemişti. Fotoğraflarını da göstererek insan, yani insan değil aslında bütün canlılar fetüs halindeyken, yani oluşmaya başladıkları ilk halden itibaren büyüyene kadar aslında ilk atalarının formunu koruyarak, hani o evrimleşmenin aslında küçük bir boyutunu gelişirken, hani o küçük fetüs halinden normal bir canlı haline gelişirken hepsini gösteriyorlar diye söylemişti.
Aynen. Evet. Onun fotoğrafını da koyarız hatta şimdi. İzleyenler de görür. Gerçekten o evrelere baktığımızda bu evrimsel evreleri de az çok hani örüntüsel olarak görmüş oluyoruz yani. Bu da onun şeylerinden birisi işte. Evrimi destekleyen güzel kanıtlardan biri.
O zaman bugün size 5 tane haber sunduk. Bu haftaki haberlerimizin de sonuna geldik diyebilir miyiz?
Hı hı. Diyebiliriz. Bayağı bol bol pandemiden bahsettik. İnsanlara mutlu olun, boş verin, gündeminizi almayın diyoruz ama <laughs> gündemimizin yarısından fazlası yine pandemi oldu. Bakalım yavaş yavaş şey yaparız. İlerleyen günlerde daha size mutluluk verici haberler de veririz diye umuyorum.
Zaten bundan sonra da muhtemelen bir iki ay boyunca gündemimize en azından bir haberi pandemiye ayıracakmışız gibi duruyor.
Aynen mecbur.
İnşallah ayırmayız tabii ki ama.
Yani en kötü aşılanma, evet aşılanma oranlarını söyleriz. O bakımdan insanlar biraz daha umutlanır diye umuyorum inşallah.
Evet. O zaman bu haftalık sağlık haberlerinden buraya kadar diyoruz ve herkese güzel haftalar diliyorum. Lütfen kanala abone olmayı, bunu her zaman Osman söylüyordu. Bu sefer de
Aynen. <laughs> Bu sefer ben söylüyorum.
<laughs> ilk gelişim olduğu için ben söyleyeyim. Lütfen kanala abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve en azından küçük de olsa destek amaçlı bir yorum yapmayı lütfen unutmayalım.
Evet. O da burada. Aynen.
Herkese iyi haftalar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.